Akşam saat 6.30-7 sıralarında medyaya düşmesiyle, Google'e düşmesiyle ve öğrendik şehitimizi. Kız kardeşimin eşi olur. Bu ülkede bir Mehmet gider, binlerce Mehmet gelir. Şunu unutmasınlar ki bu ülke 200 yıldır bölünmedi ve bu ülke bölemezler. Hiçbir şekilde hiçbir PKK'ymış, şuymuş, bu ülkeyi bölemezler. Bunu unutmasınlar. Bu ülke bölünmez. Bu bayrak dik durduğu müddetçe binlerce Mehmetçik gelir ama onlara bir tane Mehmet gelmez. Bunu unutmasınlar. Mehmetlerin kanları yerde kalmaz. Yani diyeceğimiz bizim bu acımız çok büyüktür. Türkiye'nin acısı büyük. Bir Mehmet değil bugün şehit olan. 6 tane Mehmet şehit oldu. Ve yani bu ülkede unutmasınlar ki şunu, gerekirse 4 tane benim evladım var. Onlar da şehit olur bu ülkenin için. Diyeceğim bunlardır yani. Acımız çok büyüktür.
Sabah sela okunmuştu. Vatandaşın oğlu olarak duydum ama şehit olduğunu bilmiyordum. Genç birisi olduğunu tahmin ettim. Şimdi annem yoğun bakımdaydı. Hastaneden yukarı doğru çıkarken bayrakları görünce size sordum. Şehitmiş. Allah rahmet eylesin. Çok zor bir durum. Allah inşallah ailesine sabırlar versin. Yani vatan sağ olsun diyelim. Hatta aynı apartmanda tanıdıklarımız da var. Yani çok acı. Allah yardımcılar olsun inşallah.